Arkası yarın.
İlanla Evlilik dördüncü Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Eser Frederic Dart. Uyarlayan Tayfun Türkili. Kayıt Montaj Engin Karagöz. Afrika'da çalıştıktan sonra servet sahibi olan Paul, oradan ayrılarak Paris'in bir köyüne yerleşir. Paul'un gazeteye ilan vererek evlendiği Mina ile evliliği ilk başta çok iyi gitse de bir zaman sonra Mina'nın eski eşinden oğlunun evlerine gelip yerleşmesi üzerine huzursuzluk başlar. Mina ölümünden sonra kocası Paul'a kalacak şekilde kendisine hayat sigortası yaptırmak istediğini söyler. Paul bunun yerine notere giderek oğlu Domini'yi mirasçı yaptığını buldurur.
Ah, uykum kaçtı. Oysa aşağıdayken gözlerim kapanıyordu. Ah, Mina'nın odasına gidip bakayım. Uyumamışsa konuşuruz biraz. Oğlu bizimle aynı katta kaldığı için odalarımızı bile ayırdık. Şu oğlan bir an evvel Paris'e gitse de rahat etsek. Mina sevgilim, içeride misin? Mina benim. Ses vermiyor. İçeri gidip bakayım, uyudu mu yoksa? Mina? Allah Allah. Mina odasında yok. Uykusu kaçtı da aşağı salona mı indi yoksa? Herhalde birazdan gelir. Burada oturup gelmesini bekleyeyim. Kalp ilacı komodinin üzerinde duruyor. Bakalım hangi ilacı kullanıyormuş. Kardiyolinmiş. Bir arkadaşım da bunu kullanıyordu. Kekremsi bir kokusu vardır bu ilacın. Açıp bir koklayayım şunu. Ah, garip. Şişenin içindeki neyse hiç kokmuyor. Oysa bu ilacın çok kötü bir kokusu olduğuna eminim. Bir tadayım bakayım şunu. Hı? Ne? Ama bu ilaç değil. Sadece su. Bildiğimiz musluk suyu. Yere batsın, nedir bütün bunlar? Oğlu yetmiyormuş gibi Mina da mı yalan söylüyor?
Aşağıda salonda olmalı. Sebebini soracağım bunun.
Çok aptal değil mi?
Nasıl da kandırdık.
Bu gülüşmeler de ne böyle?
Ay, seni çok özledim sevgilim, çok özledim.
Sesler Dominik'in odasından geliyor. Mina ile oğlunun sesleri. Demek Mina salonda değil, Dominik'in odasındaymış.
Aptallıklar çabuk kandı her şeye. Diye düşündük galiba hayatım.
Aman dur.
Evet, evet, bu işi başardık.
Ah,
Şu ayak numarası çok komik.
Evet, evet, o çok.
bunlar beni konuşuyor.
Neredeyse yakalanıyorduk ama ha.
Başarılı.
Benim için aptal diyerek gülüp alay ediyorlar.
Seni çok özlemişim.
İyi ama onları güldürmek için ne aptallık yaptım ben?
Aptal bir adam.
Konuşmalarını tam olarak duyamıyorum.
Tüketmek istemiyorum aslında ama
Biraz daha yaklaşayım kapıya.
Aa, boş ver.
gerçekten öyle.
<laughs> Ay, çok aptalmış ha hakikaten. Şimdi ben Paul'ün mirasçısı mıyım?
Evet, Paul öldükten sonra her şey sana kalacak.
<laughs> Harika. <laughs> Bu herif hakikaten aptalın tekiymiş ya.
<laughs>
Durup dururken benim mirasını aldı.
Aha, aha, durup dururken değil, bana olan aşkından.
<laughs> Sen ne dersen de Paul resmen aptalın teki.
Kulaklarıma inanamıyorum. Neler diyor bunlar?
Paul'ün aptallığı şerefine birer viski içmeye ne dersin hayatım?
Aa, aa, bu kadar yeter.
<laughs>
Şimdi artık odama gitmeliyim Dominik.
Peki ama yarın gece yine gel, tamam mı?
Hı?
Mina dışarı çıkacak. Beni burada görmeden hemen odama gideyim. Konuşmalarından tam olarak bir şey anlayamadım. Ama bunu öğrenmenin bir yolu var elbette. Hele bir yarın olsun. Bakalım ana oğul ne dümen çeviriyor, o zaman öğrenirim. Bu evde bir şeyler dönüyor ama ne olduğunu anlayamadım. Söylenen her şey yalan. Dominik'in ayağa burkulduğu yalan. Mina'nın kullandığı gözlükler sahte. Kendi saçları sarıyken griye boyatmış. Mevcut olmayan bir kalp hastalığını tedavi etmek için de içi su dolu bir ilaç şişesi kullanıyor. Bütün bunların bir nedeni olmalı. <sighs> Evet. Her şey yalanlar üzerine kurulmuş. Artık Mina'nın beni sevdiğine de inanmıyorum. İyi ama neden evlendi benimle? Sonra benim adıma yaptırdığı hayat sigortasının anlamı ne? Bunun arkasında ne gibi bir tuzak saklanıyor? Aman yarabbi. Şimdi anladım. Hayat sigortası. Mirasımı Dominik'e bırakmak için tertip edilmiş bir oyundu. Tabii ya, Mina benim lehime hayat sigortası yaptırarak itimadımı kazandı. Ben de aptal gibi ona jest olsun diye oğlunu mirasıma dahil ettim. İyi ama benim ne zaman öleceğim belli değil ki. Son derece sağlıklıyım. Ha, ha, yo yo, olamaz. Şimdi anladım. Mina ve oğlu beni öldürüp mirasıma konacaklar. Evet, evet. O ve oğlu iki azılı cani. Beni öldürecekler. Bundan eminim. Yarın Dominik'in odasına bir teyp yerleştirip konuştuklarını banda kaydedeceğim. Ah, bakalım el mi yaman, bey mi yaman göreceğiz.
Oh, günaydın.
Günaydın sevgilim. Saatin kaç olduğundan haberin var mı?
Hı? Hayır.
On bir. Hiç bu saate kadar yatmazdın. Erken kalkar ormanda dolaşırdın. Rahatsız mısın yoksa?
Aa, şey, gece hiç uyuyamadım.
Hmm, sevgili karın yanında olmadığı için mi yoksa?
Ah, <laughs> öyle olmalı. Geç saate kadar yanıma gelir de iyi geceler öpücüğü verirsin diye bekledim.
Ha, gelecektim ama Dominik biraz rahatsızlandı. Onun odasına gitmek zorunda kaldım. Uyuyuncaya kadar da yanından ayrılamadım, özür dilerim.
Koca çocuk nasıl olur da ona minik bir bebek gibi davranırsın? Anlamıyorum Mina. Böyle yaparak onu şımarttığının farkında değil misin?
Ne yapayım, elimde değil, annelik duygusu işte. Kahvaltını nerede yapmak istersin hayatım? Bugün hava çok güzel, İstersen sofrayı bahçeye kurabilirim.
Ah, fark etmez. Burada da yiyebilirim.
Paul, nen var senin, bir tuhaflık var üzerinde.
Yok, yok, bir şey yok. Sadece fazla uyudum, ondan olmalı. Üzerimde bir mahmurluk var.
<laughs> Bu gece erken yat bari.
Evet, öyle yapacağım. Dominik nerede?
Ormanda dolaşmaya gitti.
E sen niye onunla gitmedin?
Senin kalkmanı bekledim sevgilim. Kahvaltını hazırladıktan sonra ben de gideceğim. Çay mı kahve mi?
Kahve lütfen.
Şimdi getiririm.
Buraya inmeden teybi Dominik'in odasına yerleştirdim. Bu akşam yatmadan önce de düğmesine basar, neler konuştuklarını kaydederim. Yarın sabah da dinlerim. Bakalım aptal olan kim? Ben mi yoksa sizler misiniz?
Hmm, film bitti. Çok güzelmiş değil mi Paul?
Ah! Aa, bir şey mi dedim Mina?
Paul, televizyondaki filmden söz ediyorum.
Aa, öyle mi?
Bugün senin üzerinde bir gariplik var sevgilim. Sabahtan beri neşesizsin, doğru dürüst konuşmuyorsun, dalgın gibisin. Nen var söyler misin?
Aa, hiç hiç hiçbir şeyim yok. Akşam yemeğini fazla kaçırdım. Aa, uykum geldi. Yatalım mı artık?
Sen yat, ben Dominik'in gelmesini bekleyeceğim.
Dominik nerede ki?
Canım barına gitmişti, neredeyse gelir. Daha sonra yanına gelirim.
Fazla gecikme. Uykusuzluktan gözlerim kapanıyor.
Tamam, uyumadan yetişirim sana.
Bakalım Mina bu gecede oğlunun odasına gidecek mi? Ne konuştuklarını çok merak ediyorum. Az önce kimse yokken Dominik'in odasına girip teybin düğmesine bastım. Bütün konuştuklarını kaydedeceğim. Bu Mina olmalı. Uyuyup uyumadığımı kontrol ediyor galiba. Hemen uyuyor numarası yapayım.
Paul, uyanık mısın?
Paul, sevgilim. Ah, uyumuş.
Güzel. Uyuduğuma inandı. Mutlaka şimdi oğlun odasına gidecek. Ne konuştuklarını o kadar merak ediyorum ki.
Biraz daha kızarmış ekmek ister misin hayatım?
Yo, bu kadarı yeter. Kahvaltı nefisti. Böyle yemeğe devam edersem kilo alacağım sonra.
<laughs> Çay ister misin?
Ha, içmeyeyim. Dominik nerede?
Bahçede. Can sıkıntısından ayrık otlarını temizliyor.
Ha, buna sevindim. Ben de yukarı çıkıp tavan arasını temizleyeyim.
Neden? Bu da nereden çıktı şimdi?
Ne zamandır aklımdaydı. Fırsat bulamamıştım. Orada kullanılmamış çok şey var. Onları ayırmak istiyorum.
Sen bilirsin. Dominik de sana yardım etsin mi? Çağırayım mı?
Ay, ay, gerek yok. Bırak da o bahçeyi temizlesin.
O zaman ben geleyim sana yardıma. Tek başına halledemezsin.
Gerek yok dedim ya sevgilim. Ben tek başıma halledebilirim.
Peki canım, nasıl istersen. İşe yaramaz şeyleri bir yana ayır da atalım. Boşuna durmasın orada.
Olur. Dominik'in bahçede olması büyük şans. Dün gece odasına yerleştirdiğim teybi alabilirim. Mina da beni tavan arasında sanıyor. İşte bıraktığım yerde duruyor. Bantın tümü bitmiş. Ne konuştuklarını merak ediyorum. Hemen odama gideyim. Bakalım ana oğul ne dümenler çeviriyor. Birazdan anlayacağım. Hele şu bandı bir başa sarayım. Evet, şimdi düğmeye basıp neler konuştuklarını öğrenmenin zamanı geldi.
Kocan olacak gerizekalı uyumuş mu?
Evet, mışıl mışıl uyuyor ama yine de dikkat etmeliyiz Dominik.
E, neden?
Paul bizden şüphe ediyor galiba.
Şüphelendiğini de nereden çıkardın?
Son günlerde bana olan davranışlarında bir değişiklik seziyorum. Sanki bir şeyler anlamış gibi soğuk davranıyor bana.
Bırak şu salağı da kollarıma gel, seni çok özledim tatlım.
Ne? Neler diyor bu çocuk anasına?
<laughs>
<laughs>
Ha, hayır, hayır olamaz. Bunlar, bunlar sevişiyorlar.
Bıktım artık bu anaoğul oyunundan Mina. Bir an önce bitirelim bu işi.
Ben de bıktım sevgilim ama az kaldı, sürdürmemiz gerek.
Bazı geceler o aptal adamın yanında yattığını düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
<laughs> Bırak şimdi Paul'ü düşünmenin zamanı değil. Az kaldı, az kaldı.
Hmm.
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 Korkunç bir şey. Mina, Dominik'in annesi değilmiş. O, o oğlanın metresiymiş. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Demek benimle evlenebilmek için bu oyunu oynamışlar.
Yeter artık. Ah, odama dönmem lazım Dominik.
Aa, acelen ne tatlım, daha vaktin var. Kocan olacak o aptal nasıl olsa her şeyden habersiz mışıl mışıl uyuyor.
Hmm, bakarsın uyanır beni aramaya kalkıp da aniden gelirse o zaman her şey mahvolur.
Boş ver. Anaoğul birbirimize masaj yaptığımızı söyleriz. <laughs> Senin gibi genç bir kızın kırk yaşında olduğuna inandığına göre buna da inanır o salak.
<laughs> İnanır mı dersin?
En andavallı bir erkek bile ilk görüşte senin genç biri olduğunu anlardı. <laughs>
Ne yapacağım şimdi? Delicesine aşık olduğum karım hem sahtekar hem de beni benim evimde genç aşığıyla aldatıyor. Bu da yetmiyormuş gibi mirasıma konmak için beni öldürmeye hazırlanıyorlar. Ama avuçlarını yalayacaklar, başaramayacaklar. Hemen şimdi notere gidip yeni bir vasiyetname hazırlayarak Dominik denen o alçağı mirasından çıkartacağım. Ayrıca her ihtimale karşı bu namussuzlar beni öldürdüğü takdirde serbest kalmamaları için ölümümden sonra polise teslim edmek üzere bir de mektup yazıp notere teslim edeceğim.
Ne yaptın sevgilim? Tavan arasını düzelttin mi?
Şey evet ama tamamıyla değil. Az önce aklıma geldi. Arabanın amortisörünü değiştirmek için ustayla randevum vardı. Hemen kasabaya inmem lazım.
Aa.
Siz öğle yemeğine beni beklemeyin.
Benim de gelmemi ister miydin sevgilim?
Aa, yok yok hiç gerek yok. Bakarsın arabanın tamiri uzun sürebilir, sıkılırsın.
Nasıl istersen canım.
İyi, ben gidiyorum.
Paul.
Ha, efendim?
Ah, şey, biliyorum son günlerde bir araya gelemiyoruz ama az kaldı.
Niye az kaldı Mina?
Dominik yakında Paris'e dönecek.
Sahi mi?
Evet, sonra eskisi gibi yine baş başa kalacağız seninle.
Tabii tabii. Merhaba. Geçenlerde size gelip vasiyetnamemi yazdırmıştım, hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Adınız Paul Dutras'dı değil mi?
Evet.
Geldiğiniz gün yanınızda eşiniz de vardı.
Evet.
Buyurun, sizin için ne yapabiliriz?
Şey, yeni bir vasiyetname daha yazdırmak istiyorum.
Eskisini hükümsüz bırakmak istiyorsunuz galiba.
Evet.
Peki şimdi yazarım. Evet. Ben aşağıda imzam bulunan Paul Dutras. Bu vasiyetname ile eski vasiyetnamemin hükümsüz kaldığını bildirir ve... Ha, Bay Paul, eski vasiyetnamenizde mirasınızı üvey oğlunuz Dominic Grisart'a bıraktığınızı yazdırmıştınız. Yeni vasiyetnamenizde ne yazdırmak istiyordunuz? Yani karınızı mı mirasçı yapacaksınız?
Yok yok, onu da değil.
E, peki kimi?
Ölümümden sonra mirasımın kasabadaki mevcut hayır kurumlarına eşit olarak dağıtılmasını istiyorum.
<laughs> Çok hayırlı bir davranış. Kutlarım sizi. Şimdi yazıyorum.
Mirasınızdan çıkarttığınıza göre üvey oğlunuzla anlaşamadınız galiba.
Doğru.
Benim de bir üvey kızım var. İnanın kendisine söz geçiremiyorum.
Evet, şimdiki gençler nedense hep böyle oluyor.
İşte bitti. Şuraları imzalayacaksınız Bay Paul.
Peki. Ee, bir şey daha istiyorum bayan.
Tabii buyurun.
Bir de şu zarfı bırakmak istiyorum size.
Ne var bunun içinde?
El yazımla yazdığım bir mektup. Ölümümden sonra polise verilmesini istiyorum. Mümkün mü acaba?
Tabii ama buna neden gerek gördünüz?
Ah, hiç. Sadece bir tedbir.
İlanla Evlilik adlı eserin dördüncü bölümünü dinlediniz. Beşinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.